Ne olmuş kaldıysa? Çiftliğe kazık çakacak hali yok herhalde, değil mi?
Orası hiç belli olmaz. Çakar mı çakar. Yarın öbür gün çitliğe de kurulur. Çitçi başı neyim olursa da hiç şaşmam.
Ya sen bir düşün önce, bir düşün, düşün. Güllü hiç Cemşir'i çiftçibaşı yapar mı? Allah Allah.
Sen öyle diyorsun ama geçenlerde mahalleye varıp herkeslerin önünde babasından özür dilemedi mi? Bebesini kucağına vermedi mi? Cemşir yarın çitliğe senin yerine kurulursa sen de aptallığına doyma.
Ya sen de şimdi çiftçibaşı olmayı böyle çok matah bir şeymiş gibi anlatıyorsun. O kadar meraklıysa alsın başına belayı. Hem var ya artık beni hiç alakadar etmiyor.
Biz ne olacağız peki? Mahalleli tefe koyup çalıyor arkamızdan. Haberin var mı? Kimselerin yüzüne bakamıyorum. Neler neler konuşuyorlar arkamızdan. Bilin mi?
Ne konuşuyorlar?
Çitliğe giderken havalarından yanlarına varılmadı diye konuşuyorlar. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan oldu diye konuşuyorlar. Çitçibaşı Reşit oldu çırak Reşit diye konuşuyorlar. Daha sayayım mı ha?
Aman sayma sayma. İstemez. Bir sürü işsiz güçsüz el alem orada konuşup duruyor. Bize ne? Ne derlerse desinler. Hem var ya, hepsi görecek. Berber Reşit kimmiş? Sen de göreceksin, sen de. Kalk bir çay koy.
Heh. Yasin ağam. Söyle bakalım sen ne diyorsun bu işe ya?
Hangi işe?
Cemşir Efendi diyorum ya. Daha dün hanım çiftliğin kapısından içeri sokmuyordu. Şimdi evde kalmasına müsaade ediyor. Yarın öbür gün senin yerine çitçi başı yaparsa hiç şaşırma.
Hanımın takdiri. Kendisi bilir. Eğer böyle münasip görürse bana laf düşmez.
Sen ne diyorsun Yasin ağa?
Şoförü hala göz altında tutuyoruz. Lakin Orhan'ın nerede olduğunu bildiğini sanmıyorum. O sabah Orhan'ı ziyarete gittiğinde onu dolaşmaya çıkarmasını istemiş. Mahkeme kararından haberdar olmadığı için kaçmaya çalıştığını anlamamış. Sonra yolda yollarını kesmişler. Orhan'ı arabadan alıp bir kamyona bindirmişler.
İyi de kim yapmış bunu? Orhan'ı kim kaçırmış?
Şoför yüzlerini görmediğini iddia ediyor. Müsterih olun Serap Hanım. Orhan'ın size zarar vermek için riske gireceğini sanmıyorum. Adana civarındaysa mutlaka yakayı ele verecektir. Çevre vilayetlerde ise yakalanması an meselesi.
Ya Halide ile Seher? Onları sorguladınız mı?
Bir şey bilmediklerini söylediler.
Yalan söylüyorlar. Daha önce Orhan'la işbirliği içindeydiler. Şimdi de ona yardım ediyorlar.
Seher Hanım konusunda kararı mahkeme verecek. Ancak Halide Hanım'ı suçlamak için henüz elimizde bir kanıt yok.
Eğer bu işin içindelerse bunu ortaya çıkartacağım. Yemin ederim. İyi günler.
İyi günler.
Hala haber çıkmadı.
Ya kimin nesi bu adamlar? Onlara güvenebileceğimizden emin misin?
Onları bulmamı Orhan istedi. Herhalde bir bildiği vardır.
Bak ya beceremezlerse? Ya Orhan'ı gemiye bindiremeden orada o halde bırakıp kaçarsa bu adamlar?
Her zaman her şeyin en kötüsünü düşünmek zorunda mısın Seher? Asabımı bozuyorsun artık. Ne işin var senin burada?
Ağadan haber getirdim. Liman polis kaynıyormuş. Adamı bindirememişler.
Allah kahretsin.
Ne olacak şimdi?
Ağa sonraki gemiyi ayarlamaya çalışacak.
Ala. O vakit onunla gönderirsiniz.
Ağa masraflar artar dedi. Kesenin ağzını biraz açsınlar dedi. Bilmem anlatabildim mi?
Anladım.
Halide.
Çabuk kaybol, çabuk. Sen de sakın renk verme.
Demek ikiniz de buradasınız. Hala.
Ne oluyor Serap? Niye geldin?
Orhan'ın kaçmasına siz yardım ettiniz değil mi?
Niye böyle bir şey yapalım? Bundan ne gibi menfaatimiz olabilir ki?
İkiniz de bana yalan söylediniz. Gözümün içine baka baka yalan söylediniz. Sen bebeğimi kaçırıp saklaması için Orhan'a yardım ettin. Sen de Meryem'i öldürdüğünü bildiğin halde benden sakladın. Artık ne menfaatiniz varsa.
Serap, lütfen. Bak sana bu konuda ne kadar üzgün olduğumu daha önce söyledim. Ben kendimi tehlikeye atıp mahkemede ifade verdim. Orhan'ı koruduğumu nasıl düşünürsün hala?
Elbette düşünür. Serap'ın başkalarını suçlamaktan başka bir çaresi yok çünkü. Ben senin yerinde olsam önce kendimi suçlardım. O kadar körsün ki seninle paran için evlenen bir adama alet oldun. Ne kadar ucuz, haysiyetsiz ve zayıf bir kadın olduğunu bir kez daha ispat etmiş oldun. Seni tebrik ederim. Tam da sana yakışır bir davranış. Defol.
Eğer bu işte bir parmağınız varsa sizi gebertirim yemin ederim.
Ya yeter, ayna çatlayacak. Buraya gel, düşeceğim. Buraya gel. Yeter ya.
Ramazan,
Ha söyle. Yusuf Yüzlüm.
aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Öyle mi? Ne geldi?
Hani diyorum ki sakallarımı boyatacağım.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Beni daha genç gösterir diye.
Tabii tabii. Hatta bence sarıya boyatalım. Madem bir zahmete girdik, tam olsun öyle değil mi?